Evet değerli arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz tekrardan. Yeni bir videoda buluştuk. Sizlerle e, gelen bir soru hakkında sizlere bilgilendireceğim. Hem de hatta iki tane soruyu birleştirip böyle cevabını vereceğim. İyisiniz umarım. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Şimdi dostlar, ilk başta şu anda biz Ayrılık Çeşmesi'ndeyiz ve Ayrılık Çeşmesi'nden hareketimiz saat şu anda yirmi iki elli bir civarı. Üsküdar'a gideceğiz ve daha sonrasında Zeytinburnu'na doğru ilerleyeceğiz. Kapı kapatma butonlarımız şu anda kapının buradan kapandığını görebilirsiniz. Biz tabi kameraya bakıp ilerliyoruz. Bu gelen ses bizi hareket et diyor. Yani otomatiği başlatıyoruz. Otomatik başlata bastıktan sonra ise kendi kendine hareketini sağlıyor. Aslında biz bunu ayarlamasını kendimiz de yapabiliriz. Yani biz bile sürebiliriz. Ama bu otomatik sistem olduğu için biz hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Arizi durumlarda biz kendimiz sürüyoruz ki zaten ee, bazı zamanlar onlara bile gerek kalmıyor. Otomatik sistem onaylıyor. Şimdi alt kısımlarda size şöyle göstereyim. Sağlıklı bir çekim olsun sizler için de. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Alt kısımlarda sarı bir kutu bulunuyor. Belki görürsünüz şu anda. Evet, şu anda altta bir kutu geçecek, göreceksiniz. Evet, bu kutu ee, ben bunu bir önceki videolarda anlatmıştım. Bakın şu an alttan birçok daha sarı geçti. Ben bunları birçok videoda anlatmıştım. Tekrardan anlatma ee, gereksiniminde bulunacağım. Şimdi bunlarda bir nevi sistem var. Bu sistemin aynısı trende var. Yani tren yolda giderken o sistemi görüyor. Yani çip gibi üstleri üzerinden geçtiği zaman okuyor ve önündeki hangi sinyal varsa veya önünde hangi istasyon varsa veya anons varsa, hangi işte kulp varsa, kaç kilometre hızla gidecekse bunların hepsi orada yazılı. Bunların hepsi orada yazılı ama bunu da bilgisayar olarak trenler okuyor. Aynı sistemin, yani üzerinde bulunan şeyin aynısı şu an gördüğünüz sarı şeyde de var. Biz onlara baliz diyoruz. Öyle söyleyeyim. Okuyor. Bunu trendeki sistem okuduktan sonra e, bunu bir bilgisayar gibi çeviriyor ve bunu sisteme yüklüyor. Otomatik bir gidilen sistem olduğu için e, okunması daha kolay oluyor. İşte bazen e, sistem okumayabiliyor veya sistemi kaybedebiliyor. Aynen telefonlardaki şebeke gibi. Anlık kayıplar da olabiliyor. Hat üzerinde birçok kez e, iletişim kurmak için yapılan e, baz istasyonları vardır. O baz istasyonlardan alınan iletişimle iletişim sağlanıyor kumanda merkeziyle beraber. Şimdi bunun kaç kilometre hızla gittiğini ve e, her şeyi burada belirliyor. Mesela sistem bunu okudu. Nerede şu anda? Üsküdar'da. Üsküdar'da olduğunu okudu ve hızını yavaşlattı. seksende girilen yolda altmışa girdi. Her istasyona altmışla girilir öncelikle. Daha sonrasında duruş yerine kadar kendi hızını, her şeyini kendisi ayarlıyor.
Change to Metro Line five.
Bakın iyice düşüyor yavaş yavaş. Bunların hepsini sistem kendisi yapıyor. Niye? Yerdeki baliz dediğimiz çipli yerden okudu ve bunu belirtti. Bakın yavaş yavaş yavaşlıyor mesela. Kapı açmadır, anonstur, her şeyi kendisi yapıyor. Bakın bunu şu an sinyalin önündeki sistemden belirliyor ve duruyor. Önceki yapılan testlerle bu yapıldı artık. Ee, iyileştirmeler yapıldı. Bunu mühendisler ayarladı ve şu anda Üsküdar istasyonunda durdu. Bu kadar basit. Bunu yapan, e, yani bunu yönlendiren kişiler şu anda depolarda mühendis olarak çalışıyorlar. Tabii ki de bu sistemler öyle kolay kurulmadı. Halen daha e, bazı testler yapılıyor. Yapıl, yapılacak da mecburen. Çünkü bu hat İstanbul'un en e, ne derler ona, atar damarı gibi bir şey. İyi bir şekilde iletişim sağlamak, iyi bir şekilde sürüş ve arkadaki kişilerin gideceği yerlere rahat, konforlu bir şekilde gitmeleri gerekmekte. Bu yüzden e, durmaksızın her istasyonun saat başı geldiğinde hareket etmek zorundayız. Bakın size ayrıca bir şey daha göstereyim. Sizlere bir şey daha göstereyim. Mesela şu anda yeşil ışık yanıyor, görüyor musunuz? Şu an yeşil ışık yanıyor. Diyor ki ben süremi tamamladım, ben hazırım diyor. Ben hazırım, beni başlatabilirsin. Biz burada hemen gidemeyiz. Çünkü niye? Az önce bir söz söyledim. Nedir? Her istasyonda bir kalkış saati vardır. Biz o kalkış saatini ayarlamak zorundayız. Buradan kalkış saatimiz elli altı. Şu an saatimiz elli altı. Az önceki videonun ilk başlangıcındaki gibi gösterimi sağladım. Auto başlat, yani otomatik başlata basıp ilerliyoruz. Mesela şu anda sistem önündeki sinyalde görecek bunu. Hemen kameramızı da düzeltelim sizler için. Bakın.
Bunun aynısını bir de Sirkeci'de göreceksiniz. Şu an önümüzde mesela tüp var. Tüpten geçeceğiz. Evet. Bunların hepsini okuyor. Duracağı yere kadar bunların hepsini sistem kendisi biliyor. Önceden sistem, e, trendeki sistemlere veya yoldaki sistemlere hepsi mühendisler tarafından yüklendi ve hepsi de test aşamalarından geçti. Ha, bazı aksaklıklar oluyor mu? Oluyor tabii ki de. E, yüzde yüz bir sistem hiçbir yerde yoktur. Mesela sürücüsüz metrolarda, mesela Üsküdar'daki metroda orada da bir tane insan var. Biz nasıl burada çalışıyorsak o da orada çalışıyor. İnsansız değildir. Ama, e, belirli bir sistem üzerinde gittiği için insansız deniliyor. Ama halbuki orada da bir çalışan var. İlla ki denk gelmişsinizdir. İki başta veya bir başta illaki birine denk gelirsiniz. Vardır yani. Bu sis-, e, sistemler dünya çapındaki sistemlerdir. Bunlara C B T S sistemi denir. Bir de E R T M S sistemi vardır. Konvansiyon hat, konvansiyonel hatlarda veya normal hatlarda, sizin deyiminizde ekspres hatlarda veya yük taşımacılıklarında kullanılan sistem E R T M S sistemidir. Buradaki ise C B T S sistemidir. Yani E R T M S'de yolu yine siz yazıyorsunuz. Trenin uzunluğunu vesairesini hepsini kendiniz yazıyorsunuz. Frenleri de ona göre ayarlanıyor. Ama C B T S sisteminde her şey otomatik. Ha, bunun da mı ayarı yapılmıyor? Tabii ki de yapılıyor. Ama önceden yapılıyor. Veya akşamları, e, geceleri daha doğrusu trenler park alanına çekildiğinde mühendisler tarafından yapılıyor. Yani bu trenlerin her zaman anlık bakımları her zaman yapılıyor. Şu an kendisini ayarlıyor mesela. Önündeki istasyonun Sirkeci olduğunu sistem biliyor. Duracağı yere kadar hangi hızla gideceğini, anlık duracağını sarsmadan, arkadaki konforu bozmadan, yani yolcuların konforunu bozmadan ilerleyeceğini sistem biliyor.
Tramvay Next station, Sirkeci. You can change to tramway line T one.
Evet. Bakın, konforlu bir duruş yapmak zorunda çünkü. Bakın duracağı yere kadar hiçbir şekilde sarsmadan ilerliyor ve bunların hepsini sistem kendisi yapıyor ve yüklendi. Mesela önümüzde de şu anda bakın o sarılığı görürsünüz yerde. Yerdeki sarılığa dikkat edin lütfen. Evet, videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Bir önceki videolarımızı lütfen izleyiniz. Beğeni ve abone yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.